Herkese günaydın arkadaşlar. Bugün sizlerle Instagram'dan da sorduğum sorulardan, yani renklerden en çok çıkan rengi seçeceğim demiştim. En çok çıkan renk sarı renk çıktı arkadaşlar. Yani bugün ne yapıyoruz? Bugün 24 saat boyunca sarı renkteki yemekleri yiyeceğiz arkadaşlar. Videoyu beğenirseniz aşağıdan beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, sabah kahvaltısı olarak güne şöyle iki tane patatesle başlıyorum. Bunların ikisini birden kızartacağım ve yiyeceğim. Arkadaşlar bu arada saati göstereyim size. Saat 8:58. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yani 9 saat. Şu an patatesleri soymaktayım. Görüşürüz. Arkadaşlar sonunda patatesleri bitirdim. Burada gördüğünüz gibi şimdi bu patatesleri tencerede, içi yağ dolu tencerede kızartacağım. Bakacağız. Doyacağız yani. Arkadaşlar şöyle tuzunu da dökelim. Oh. Nusret, yemek videosu çekiyorsan bunu yapacaksın. Bakın şimdi. Arkadaşlar bunu sıçratmadan yapamayan yoktur. Yani kollarım hep sıçradı. Bu pişerken siz de videomuzu konuşalım. Videomuzun konusu arkadaşlar, bir gün boyunca aynı renk yemek işte aynı renk, mesela 24 saat boyunca mavi renk takılmak, 24 saat boyunca sarı yemek takılmak arkadaşlar. Bu tarz videolar çekeceğiz artık. Oyun videosu gelecek ama oyun videosu o kadar fazla gelmeyecek. Yani artık kanal değişti diyebiliriz yani bu tarz videolar güzel. Değişim videosu falan da gelecek inşallah. Neyse fazla spoiler vermeyeyim ben de. Arkadaşlar evde de şöyle iki tane nugget buldum. Önceden kalma. Oha. Buhar çıkıyor üstünden. Oha. Duman çıkıyor üstünden. İşte ne kadar soğuk olduğunu siz anlıyorsunuz. Görüyorsunuz. Arkadaşlar bunlar pişmiyor ya. Abi şuna bak. 2 saattir duruyorlar burada. Bir piştiği yok ya. Bu arada su içebiliyoruz.
Artık bunu da içeyim yani. Sarı değil ama şunun rengi yok zaten. Arkadaşlar şükür ki piştiler. Yani çatalımı aldım. Burada patateslerim pişti. Şimdi nuggetları pişireceğim. Şimdi aklıma geldi. Arkadaşlar oldu ama ben biraz nuggetları yakmış olabilirim. Öyle ihtimalimiz var. Bakayım. Aa, çok sıcak. Yok, kenarları yanmış sadece, o kadar. Bu arada hep bu tarafa bakıyorum. Kendime bakıyorum buradan, kamera burada. O yüzden hemen yemeğe geçelim. Arkadaşlar tabii ki de sarı renk yediğimiz için çay içemiyorum. Ben de sabah kahvaltısında içilmeyecek bir şey olan Fanta. Bunu içeceğim. Başka içecek şey yok. Limonata alacaktım da unuttum. Belki bugün alırım. Arkadaşlar evet geldim. Bakın. Şimdi bunu yiyeceğim. Ve yanım gördüğünüz gibi her şey sapsarı. <laughs> Videoda bunlardan çok göreceksiniz. Ama ne yapayım yani. Bu arada arkadaşlar videonun altına yorum yapın ki YouTube videoyu öne çıkarsın.
This could be good for me.
Arkadaşlar videomu diyorum. Kafa da gitti o kadar patatesten. Yemeğimi bitirdim. İçeceğimi de içtim. Kahvaltı şeyi tamamladık. Belki bir daha görüşebiliriz. Öğlen vakitlerine doğru belki bir daha görüşebiliriz. Arkadaşlar şimdi evde sarı yiyecekle alakalı hiçbir şey kalmamış. Bakkala gidiyorum. Sarı ne bulduysam alacağım. 20 liralık. 20 lira bütçem var. İnşallah buluruz. Cipsi, çikolataları falan filan bir şeyler almaya çalışacağız. Arkadaşlar bu arada halı saha açıldı zaten. Halı saha maçı yaptığım zaman halı sahaya video alacağım. Kayıt alacağım, haberiniz olsun. Arabalar geçiyor. Kayıt alacağım. Haberiniz olsun. Arkadaşlar yaklaştık bakkala. Az bir mesafe kaldı. Çok çok sıcak, bir de maske İnanılmaz terletiyor adamı. Adım şu an tripodun ışığıyla çekiyorum videoyu. Arkadaşlar yuvarlak bir şey. Ve telefon yürüyoruz elimizde. Bakalım ne olacak. Ben de bilmiyorum. Şu an yaklaştık. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar aldım. Şöyle göstereyim. Sarı. Bunların dış renkleri farklı ama içi hep sarı. Vallahi bulmakta zorlandım. Bakalım ne yapacağız.
Arkadaşlar gene ben geldim. Gördüğünüz gibi bütün sarı şeyleri aldım. Burada iki adet cipsimiz var. Bakın sarı. Görüyorsunuz. Sarı. Abicim bizde yalan yok. Ondan sonra bir tane crack diye bir şey aldım. Çubuk kraker. Sarı yine. Bunu aldım ama bu sarı mı değil mi bilmiyorum. Siyah, turuncu karışım bir şey, o yüzden bunu <laughs> diskalifiye ediyorum. Bunu yemeyeceğim. Ve %100 sarı rondo muzlu kremalı bisküviymiş. Bunu da aldık. Ve cheesy, bu da herhalde ben gözükmüyorum. Bu da sarı ya. Sarı ya bu da. Evet arkadaşlar. Bunlar böyleydi. Ya çok bir şey yok. Bir de bunu aldım. Fanta, bu da sarıdır yani. İçi sarı, dışı turuncu olsa da her zamanki gibi içi sarı. Evet. Sarı. Bu ya. Sarı.
This could be good for me.
Çok güzel. Bunları bu grubu şeye saklıyorum. Bu arada sakız aldım. İki tane turuncu, bir tane sarı var. Sadece sarısını yiyeceğim. Biz de böyle. <laughs> Dediğim gibi bu grubu şimdi yemeyeceğim. Daha sonra. Şu an saat kaç? Daha saat erken 12. İlerleyen zamanlarda acıktığım zaman bunları yiyeceğim. Arkadaşlar ben şimdi çizgiden devam ediyorum. Arkadaşlar hepsini yemedim. Şu kadar bir şey yiyebilirdim. Yedim. Yedim ne ya? Yedim, kafa gitti. 3-4 tane bir şey yedim. Bunu içiyorum. Bu arada portakallıymış. Ben normal Fanta sandım. Fanta mı portakallı? Sarı. Yine sarı. Allah. Cips yemeye karar verdim arkadaşlar. Midem kazındı. O yüzden cips yiyeceğim azıcık. Hem de bir şeyler izleyeyim diyorum buradan.
This could be good for me. Lately I was feeling like I need a purpose. But when you talk to me,
Şu ikisi çok güzel ya. Bunlar. Ruffles diyorum, Lay's fırında. Acayip. Arkadaşlar ya yine hepsini yemedim. Bu Fanta bitti zaten.
Bayılacağım artık, şu kadar bir şey kaldı. Şu gün bitsin de kurtulayım ben. Arkadaşlar tekrardan selamlar. Şu an saat 4.30 ve ben karnım acıktı. Yani şöyle bir şey yaptım. Patates haşlama yaptık arkadaşlar. Tabi üstüne yoğurt moğurt koydum ama onda bir şey demezsiniz herhalde. Yoğurt yani sonuçta. Alayım hemen. Bakalım tadı nasıl olmuş. Güzel. Bayağı güzel. Harika. Arkadaşlar bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan beğenmeyi, abone olmayı ve yorumlara yorum bırakmayı unutmayın. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Daha fazla böyle videolar gelmesi istiyorsanız aşağıdan beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve yorum bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.